Ana kapuska yapmış geçen de. Diyor ki illa geleceğim yedireceğim sana. Biz de şeydeyiz, Yeni Bosna'da Asotel'de.
Uşaklar, Tosun yok mudur?
Yok. Ama burada Top Tosun bir modelim var, onu vereyim ben sana.
Ya bırakın şamatayı da Tosun'un anası kavurma göndermiş. Aztek görmeden gelsin alsın onu.
Kavurma mı? Abi susak ne bağırırsın kavurma kavurma diye. Millet duyacak.
Şşt, aç. Burada bu kadar insan var bak. Sen onu bize bırak, biz onun bir tadına bakalım kavurmanın. Sonra kalanı da paketleyip verelim Tosun'a ha.
Önce bir kalite kontrol yapak.
Ula bir de bazı derler. Siz de az çakal değilsiniz ha.
Geçin yerinize. Oo Naci Bey, teşrif ettiniz.
Hadi beyler ben kaçtım. İçtimadan sonra nizamiye girdim.
Pakistan hemen.
Yaşadık Hamza abi. Anamgil kavurma yollamış. Bugün yarın gelir.
Ha. Benim içim kavrulmuş be Tosun. Ne kavurması ya?
Koyun kavurması Hamza abi. Yanında da ayran.
Afiyet olsun.
Konuşmayın kendi aranızda. Karargah destek bölüğü. Rahat. Odul. Dikkat. Karargah destek bölüğü bir astsubay altmış altı erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ olun başçavuşum.
Sağ olun komutanım.
Merhaba asker. Nasılsınız? Siz de sağ olun. Beni rahatla dinleyin. Arkadaşlar, hepiniz zehirli varil olaylarını gazetelerden ve televizyonlardan takip ediyorsunuzdur. Bölge jandarma karakolundan onlarca ihbar telefonu geldi ve hepsine yetişemedikleri bilgisini aldık. Bu yüzden bizden yardımcı olmak üzere personel istediler. Tehlikeli bir durum olduğu için önce gönüllüleri görevlendireceğim. Eğer gönüllü çıkmazsa pazartesi bizzat kendim seçim yapacağım.
Teşekkür ederim. <laughs> İyi günler, sağ olun.
İyi bir haber galiba komutanım.
Evet, <laughs> lojman çıkmış.
Gözünüz aydın. Aa, ama Melek hemşire üzülecek bu duruma.
<laughs> Yok canım, <laughs> onu da alacağım yanıma. E, Levent, şu zehirli varil olayı nedir?
Ya hiç sormayın komutanım. Her varil gören jandarmayı arıyormuş. Onlar da bizden destek istediler.
Ay, nereden çıktı şimdi bu? Yine eğitim programı aksayacak.
Pek aksayacağını zannetmiyorum komutanım. Sadece dört tane gönüllü istediler.
Var mı gönüllü olan?
Şimdilik yok. Pazartesiye kadar bekleyeceğim ama. İyi akşamlar komutanım.
İyi akşamlar, yarın görüşürüz.
Görev için gönüllü olmuşsunuz.
Evet komutanım.
Sabah annen aradı. Veda ediyormuş gibi konuşmuşsun. Hayırdır?
Yani işte biliyorsunuz.
Cemal, senin de nişanlına yazdığın mektubu okudum. Ne atlar karıştırıyorsunuz siz?
Komutanım işte siz de biliyorsunuz da bizi üzmemek için söylemiyorsunuz.
Bana bak Gökhan. Bilmece gibi konuşmayı kes, alırım ayağımın altına.
Komutanım, biz de aslında sizle bu konu hakkında konuşmak istiyorduk. Biz çok kötü suçlar işledik komutanım. Vicdanımız rahat gitmeyeceğiz. Komutanım, komutanım mesela ben, ben var ya komutanım her gün öğle yemekten sonra gidiyorum koğuşta uyuyorum komutanım.
Ben de yemekhanede erzak depoluyorum komutanım. Allah benim cızı.
Komutanım ben de her gün üç beş kez Nizami'nin telefonundan Müjde'yle konuşuyorum.
Ben de bir şey itiraf etmek istiyorum komutanım. Bu kartopu devamlı sizin taklidinizi yapıyor.
Ne? Yalan söylüyor. Kendi itiraflarını da yapsana susak.
Yeter be! Bana bakın, bu soytarılığı hemen biriniz açıklasın. Yoksa o çukurlara ben gömeceğim sizi.
Üç beş saatimiz kaldı. Zaten sonrasında gömeceğiniz komutanım.
Bana bakın. Ya hemen ne olduğunu anlatın, yoksa ellerimle geberteceğim sizi.
Komutanım Tosun'un kavurmalarını yiyip zehirlendik ya.
Komutanım üç günlük ömrünüz kaldı dediler.
Hem de doktor dedi.
Melek hemşire de dedi ki yemeğin içine zehir katmışlar. Bunlar pazartesiye kadar.
Allah'ım sen bana sabır ver. Bu sondur. Bundan daha büyük salaklık yapamazlar diyorum. Ama siz beni her seferinde şaşırtıyorsunuz arkadaşlar. Ya siz ne salak adamlarsınız. Revir ilaçlandı, ondan bahsediyorlardı herhalde.
Ne yani? Ölmeyecek miyiz komutanım?
Bak hala soruyor. Oğlum salak mısınız siz?
Ee, şaka yapalım istedik biz. De, demin de itiraf ettik ya komutanım. Onların hepsi şakaydı.
He vallahi. Varil görevi de öyle. Şaka yapalım dedik. <laughs>
Güzel. Bakın şimdi ben size bir şaka yapacağım. İnanamayacaksınız. Gelin benimle.
Ben salak!
Ben ondan da salağım!
En salak benim!
Ben salakların... Neydin komutanım?
Pirisin Cemal.
Ben salağın piriyim.
Ben salak!
Ben ondan da salağım!
En salak benim!
Ben salakların...
Allah'ım al şu canımı da kurtulayım şu gerizekalılardan ya.
İşte şimdi hayatımız kaydı abi.
Uy, niye içiyorlar?
Ya kardeşim görmüyor musunuz be? Radyoaktif yazıyor.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster.
Ne yapıyorsun da dengesiz?
Saçın karışmış, merak etme hemen keserler.
Uy, ula o beni görmeyi, ben onu görmüyorum.
Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah.
Ben kendimi kurtardım. Siz kendi derdinize yanın.
Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana.
Uş köpek.
Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli.
Uş git buradan. Varil köpeği.
Şafakla tanış, saya saya biter mi?
Ya oğlum siz sivilde manyak mıydınız lan?
Bir üç, üç beş, gece nöbeti.
Ne oldu be Einstein?
Lan salak!
Asker nöbet tutarken her yer güvenli.
Bu bir varil. İçinde nükleer atık var.
Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini.
Köpek değil be.
Karada,
Anam! Tıpkı Mehmet'e benziyor ha. Canım çekti ha. Of.
Yok, yok. Ye, hadi ye. Biz yokmuşuz gibi davran. Aç!
Abi canını seven kaçsın. Harbici radyasyon gelmektedir.
Radyasyon geliyor, kaçın lan! Anam, kaç, kaç, kaç! Ula beni de bekleyin. O radyolu şey saldırıyor.
Eğitim koşu, yerlerde sürünür.
<laughs>
Korkar sanma, senin için seve seve ölür. Nöbet kutsaldır, sen rahat ol yuvanda. Gece gündüz yaz kış, Mehmetçik hep ayakta. Beş mevsim sizden ayrı kalsam da şükretmeye öğrendim. Ruhum hep yanınızda. Anne bunlar sayılı günler, üzülme döneriz. Biz devre devre gelip marşlarla gideriz. Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? Bir üç, üç beş, gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, karada, denizde ve havada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde. Sol, sol.